Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Yağmur Yüksel'in hayatı, birkaç gün önce aldığı bir haberle beklenmedik bir hal aldı. Büyük aşkı Barış'ın kritik durumda olduğu haberi şok etti. Ciddi bir kazadan dolayı canlandırma. Bu haber oyuncuyu şoka uğrattı. Gerçekten şok edici. Duygusal şeytanlarıyla mücadele eden Yağmur, son aylarda yaşadığı anın baskısına daha fazla dayanamayıp kalp krizi geçirdi. Çifte yakın kaynaklar, haberin aniden geldiğini söyledi. Yağmur, bazı kişisel engelleri aştıktan sonra göreceli bir huzur anı yaşadım. Bu kadar yıkıcı bir şeyle karşılaşmaya hazır değildi. Birinden bir telefon aldım. Barış'ın kritik durumda olduğunu söyleyen yakın arkadaşı. Anlayamadım. Öyle görünüyordu. Yağmur, o an dünya durdu, dedi, gözle görülür şekilde duygulanmıştı. Temsilcisiyle daha sonraki görüşme. Yağmur'un tepkisi o kadar şiddetliydi ki. Haberi aldıktan birkaç dakika sonra şiddetli göğüs ağrıları yaşadı. Onları bayılttı. Destek ekibi onu hastaneye kaldırdı. Doktorların duygusal şok nedeniyle kalp krizi geçirdiğini doğruladığı belirtildi. Doktor, stres ve kaygı o kadar büyüktü ki, kalbi buna dayanamıyordu, diye anlattı. Tedavi etti. Neyse ki, hızlı tıbbi müdahale sayesinde Yağmur'un durumu stabil hale getirildi, ancak durum hayranları ve yakın dostları dahil herkesi şok etti. O arada aldığı ağır yaralar nedeniyle suni komaya alınan Barış, kaza sonucu sürekli bakıma alındı. Kaza, Barış'ın arkadaşlarıyla seyahat ediyordu ve içinde bulundukları araç önden çarpıştı. Rağmen yaralanmalar ciddiydi, durumu düzelmeye başladı ve doktorlar yapılacak çok şey olmasına rağmen iyileşmesi bekleniyor. Yağmur'un kalp krizi geçirdiği haberi medyada hızla yayıldı ve takipçileri oyuncunun sağlık durumundan büyük endişe duyuyor. Sosyal ağlar binlerce hayranın her ikisine de acil şifalar dilemesiyle destek mesajları yağdı. Kalbim Yağmur ve Barış'ta. İkisinin de üstesinden gelecek gücü bulmasını dilerim.
Yağmur'un bir takipçisi Instagram'da, bu zor bir dönem yorumunu yaptı. Durumun ciddiyetine rağmen, gücüyle bilinen Yağmur son günlerde inanılmaz bir istikrar. Hastaneden çıktıktan sonra hastanede kaldı. Barış'taki doktorlarla sürekli iletişim halindeydi, durumuyla ilgili iyi haberler alabilmek umuduyla. Ancak durumun yarattığı duygusal ve fiziksel acı onun için hala dayanılmaz olmaya devam ediyor. Ben Barış için, kendim için ve birlikte inşa ettiğimiz her şey için mücadele ediyorum. Ama zor. Yağmur, sadece uyanmasını ve bana her şeyin yoluna gireceğini söylemesini istiyorum, dedi. Yakın zamanda verdiği bir röportajda, gözlerinde umut ve umutsuzluğun karışımı bir his vardı. Barış'ın desteği de Yağmur için çok önemli oldu. Komada olmasına rağmen yakınları son günlerde bilincin.